Kürtçe bir şey söyledim, ben Kürtçe anlamıyorum da sen ne dedin şimdi?
Ya abi ben şimdi ben aramamışım.
Ya gel sen, geleyim yanına, numarayı göstereyim. Sen kaç tane cevapsız araman var be?
Ya vallahi billahi ben aramamışım ya.
Kardeşim hele hele söyle yerini bir göreyim seni, kimsin, senin numaranı göstereyim sana. Kaç tane cevapsız araman var ya?
Ya ben aramamışım. Vallahi billahi aramamışım ya.
E aramamışsan yerini söyle, karşına geleyim hele 2 dakika iki kelime söyleyelim birbirimize.
Ya Rabbi ya. Ben şimdi çalışıyorum.
E tamam, çalıştığın yere geleyim beni babam, sen neredesin onu söyle bana.
Tamam hala işimiz bitsin.
Senin işinle mi uğraşacağım? Senin işinin bitmesini mi bekleyeceğim?
Ya Rabbi ya.
Küfür etme diyorum sana, sen küfür ediyorsun bana ya.
Ya ben nerede küfretmişim arkadaşım ya? Sen benimle kafa mı buluyorsun ya?
Ne kafası?
Ben diyorum vallahi billahi ben aramamışım.
Karşında çocuk mu var kafa mafa buluyorsun?
Sen gerçekten sen aramışsın.
Göre sanki askerlik arkadaşım kafa buluyorum.
Vallahi dedim Allah'ın üzerine ben yemin ederim ben aramamışım ya.
Bak güzel abicim, seni aradığım zaman sanki arkadaşız gibi konuştun. Ha alo dedin.
Ya dedim yemin ederim sana, yemin ederim ben hiç ben aramamışım.
Benim baba bak, seni aradığım zaman sanki tanıyordun beni.
He?
Hani seni aradığım zaman sanki beni tanıyordun ha, alo ha dedim.
Vallahi tanımıyorum.
Allah'ını seviyorsan bak güzel kardeşim, bir yere geleyim göreyim ki senin numaranı göstereyim sana, 10 sefer aramışsan ha.
Vallahi billahi ben zaten telefonum ben zaten bu numarayı rüyamda bile görmemişim.
Dur bir saniye, dur bir saniye, bir saniye.
Onu da aramışım ya. Yemin ederim aramamışım ya.
Bir saniye, Sevda hele gel buraya. Bu kimdir?
Ya bir tane adam di beni arıyordu.
Hamdin. Hamdin kim peki? Bir tolaya diyorsun.
He?
Eşimi çağırdım, eşim diyor Hamdin'miş. Sen Hamdin misin?
Ya vallahi ben Hamdi değilim. Vallahi billahi ben aramamışım.
Aynı bu numaradan aynı aynı benim güzel kardeşim bak bu namus davasıdır.
Sana Allah'ın üzerine yemin ederim. Ben ne aramışım ne.
Bak benim kelam da sen
Ya Rabbi ya Huda.
küfür ediyorsun gene.
Ben diyorum yemin ederim sana Allah'ın üzerine ben yemin ederim ben aramamışım.
Ya sen gene küfür ediyorsun. Peki bak eşim buradadır. Eşim diyor Hamdin aramış. Sen Hamdin misin?
Vallahi ben Hamdi değilim.
Peki Hamdin kim?
Vallahi.
Hamdi bu numaradan aramış ya.
Ki?
Hamdinmiş neymiş ismi Havvu neymiş artık. Bu numarada aramış ya.
Vallahi bile zaten ben işte çalışıyorum. Bu yemin ederim var ya kimse de yani kimse de bu aramamış. Belki yanlış bir numara çevirmişsin.
Ya benim güzel kardeşim mesajları okudum. Ben geçenlerde mesajı okudum.
Abi vallahi billahi senin belki yanlışın var abi.
Bak. Bak güzel kardeşim ben
Vallahi billahi ben ne bu telefonda mesaj göndermişim. Zaten ben mesaj göndermesini de ben bilmiyorum.
peki
O zaten ben aramamışım. Ben niye arayacağım? Ben evli barklıyım. 2 tane 3 tane çocuğum var.
zaten evli olan insanlar artık bunu yapıyor. Bekarlar kendine oturmuş, evliler artık bunu yapıyor. Güzel insan.
Abi sana yemin ederim Kur'an'a elimi ben basayım. Ben ne aramışım, o ne mesaj göndermişim.
Sen nasıl Kur'an'a basıyorsun?
Kardeşime abime ben öyle diyeyim.
Sen manyak mısın Kur'an'a basacaksın?
Abi ben diyor ben aramamışım.
Sen
Bir de mesaj yazmasını da bile bilmiyorum.
Müslüman değil misin Kur'an'a basacaksın?
He?
Sen diyorsun Kur'an'a basacağım, yazıktır. Sen Müslümansın nasıl?
Yok yok, ben diyorum ben elimi eğer inanmasa ben elimi Kur'an'a da vururum yani.
Ha ayağını demedin yani değil.
Yok abi haşa ya.
Ya ben ne bileyim sen şu an sen neredesin hala bir onu söyle.
Ben abi ben şimdi çalışıyorum. Şimdi ben yemin ederim ki
Yani ben burada deliye dönmüşüm. Biraz bana hak ver yani. Arıyor bakıyorum cevapsız aramalar var yani. Sen de bana hak ver ya.
ya Rabbi Huda. Ya valla ben abi
Bak şu şekil şu an
vallahi bile ben aramamışım.
bak ismini öğrenebilir miyim abi? İsmin ne?
He?
Senin ismini öğrenebilir miyim abi? İsmini öğrenelim mi abi?
He.